Burada duruyor.
Kurtarmada mı çalışıyorsunuz?
Sorumlu komiser.
Çok memnun oldum.
Sorumlu komiser. Süleyman Göz, Ankara timinden Sayın Başkanım.
Çok memnun kardeşim. Çok memnun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Arama timimiz devam ediyor başkanım.
Evet. Nasıl burada durum?
Ee, otelde bir yirmi dört tane voleybolcu vatandaşımızı, çocuğumuzu çıkardık. Ekstra e, yirmi beş tane vatandaşımız. Köşede Niyazi Mısri Camii'nin köşesinde şu an on dört kişimiz var. Onların çalışmasını yapıyoruz.
Canlı mı?
Ee, şu an termal ve radar aramasıyla yaptıktan sonra şu an e, canlı göremiyoruz. Sadece beş tane güvercinimiz çıkardık canlı. O da bizim için bir umut. E, şu an e, radarla on dört kişi tespit ettik. İçinde bir tane sağlık çalışanımız, onu çıkardık. Bir tane itfaiyecimiz var. Akabinde şu an e, Meksika, Türk AFAD, Türk Ankara Çevik Kuvvet, bir de Fransız ekibiyle çalışıyoruz. Çalışmamız öğleden sonra bitecek.
Burası bitecek.
Burada tamamıyla bitiyor başkanım.
Çıkarmış olacaksınız.
Doğrudur başkanım. Şu anki çalışma o yönde. Ayrıca e, diğer binaların da e, kayma riskine göre e, şu an cihazlarla tespit ediyoruz kaç santim kayıp kaymadığını.
Evet.
Ona göre de e, şu anki çalışmamız devam ediyor.
Kaç kişisiniz?
Toplamda yirmi dört kişiyiz arama kurtarma timinde.
Evet. Allah yardımcı olsun be kardeşim.
Şu anlık bu. Sağ olun başkanım.
Allah bir daha göstermesin.
Enkazımızı kendimiz çıkaracağız.
Burada toplamda kaç kişi var? İki söylediğiniz enkazda.
Ee, Sayın Başkanım, şöyle Ankara timinden şu an kırk dört kişilik bir timimiz var. yirmi bir kişilik Meksika timi var. üç kişilik Fransız timi var. AFAD'dan on bir kişi. Arama kurtarma timinde Çevik Kuvvet'ten şu an beş kişi var.
Şimdi şey e, içeriden enkazdan çıkarma şeyini
İçeri belli bir e, onlara e, Fransız ve Türk AFAD e, koku köpeğimiz var, alıyoruz.
görebildiğiniz işinize engel olmak gibi bir durumum yok.
Akabinde biz vatandaş doğru, doğrudur Sayın Başkanım.
Biz doksan dokuzu yaşadık.
Şu an doğrudur. Şu an e, sayın e, vatandaşlarımız da en azından can güvenliği içerisinde şeridin dışarısına alıyoruz.
Tabii. Anladım.
İçeriye kimseyi almıyoruz.
Tabii tabii, yok onu istemiyorum.
Yani
Yani kaç kişi çıkaracaksınız buradan şimdi?
şu an on dört kişimiz var.
Öngörünüz ne? on dört kişi.
Radar e, ölçümü ve sismikle on dört kişimiz var.
Allah yardım etsin sevgili kardeşim benim.
Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım.
Oğlum Allah yardım etsin.
Sağ olun başkanım.
Oy.
Milletin çadır ihtiyacı var. Biz otuz kırk yıl organize ediyoruz. Hiç Malatya'da bir şey yok. Lütfen sizden çadır sessiz yatsın.
Tamam.
yirmi beş kişi bir çadırda yatıyor.
Tamam.
Organize yok, bir şey yok.
Tamam. Esma Hanım hemen gel. Şimdi başkanım kaç çadıra ihtiyacınız var?
Çadır, binlerce çadıra ihtiyacımız var.
Hayır hayır şu anda acil. Şimdi binlercesini ben çö- Başkanım bir saniye.
Acil şu an acil bize ulaşan altmış yetmiş lira çadıra ihtiyacımız var.
Başkanım benim şu anda yapabileceğim sınırlı ama bu binlerceyi ileteceğim. İlgililerine ileteceğim ama bizim elimizdekilerden ne yapabiliriz'i, yani biz şu anda İYİ Parti olarak bir büyük S T K gibi, senin gibi çalışıyoruz yani. Durumumuz budur. Onun için şimdi ben senin iletişim bilgilerini hemen ver.
Tamam başkanım.
İmkanımız neyse hemen elinde olmasını sağlayacağım. Tamam mı başkanım?
Teşekkür ederim başkanım. Diyor ki bu milletin borcu ne olacak?
Diyor ki ben faizlerini sileceğim. Ya yazık, bunların evi yıkılmış. Ne faiz ödeyecek? Ana para ödeyecek durumum var. Lütfen bunu meclise ses getirin.
Evet.
Yeter artık.
Kredi kartlar
Başkanım bak.
Herkesin evi yıkılmış, ailemiz yok.
borcumuz var ya, ne yapacağız biz?
Evet.
Tamam.
Benim hem dükkanım yıkılmış hem evim yıkılmış. Bir haftadır beraber yardım işleriyle uğraşıyoruz.
Tamam. Tamam.
Yani.
Sizden ricamız.
Tamam.
Tamam, Allah razı olsun.
Bizimkiler ba- ya bizimkiler başlattı.
Allah razı olsun. Tamam.
Diğerlerini de zorlayalım. Tamam.
Tamam, aynen öyle.
Tamam.
Allah razı olsun.
Tamam başkanım. Tamam.